Belaya hazır olun. Hem de çifte belaya. Ligi Akalilerden kurtarmak için. Oyuncuları bir meta altında toplamak için. Sevgisizliği ve başarısızlığı Yıldızların
O analiz masası artık çok olmaya başladı. Eskiden Roket takımının bir namı, bir ağırlığı vardı. Şu gelinen noktaya bak.
Analist takımı her zaman ışık hareket eder.
Rezalet. Koskoca 2 metre boyunda adam miyavlıyor.
Ne kadar ciddi devam etmiştim ben. Niye bozdunuz ya?
Scarlet'ın Not Defteri'nin bu seneki ilk bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere aradan çok uzun zaman geçti. O yüzden hiç vakit kaybetmeden başlayalım ve bitsin bu hasret. Team Aurora herkesi şaşırtıp namağlup şekilde Şampiyon Ligi'nin zirvesine otururken gençlerin kelime dağarcığını geliştirmeyi de ihmal etmedi. Hetze üstün tahlil yeteneği ve küresel vizyonuyla durumu hemen analiz etti. Yani birçok şeyde de değişiklik yok aslında. Dark Passage 2022'de de bildiğimiz gibi. Şampiyonluk Ligi'nde adaptasyon süreci hızla devam ediyor. Adaptasyon demişken Kirey de artık boyutlar arası düzlemden oynamaya başladı. İşe yaramış olacak ki Nasri Esports ikinci haftayı 2-0 kapatmayı başardı. İlk iki hafta sonunda tahmin yarışmasındaki rekabette iyice kızışmaya başladı. Scarlet'ın not defteri olur da sunucuların yaptığı boşlarda dalga geçmek olmaz mı? Hadi yaptığımız bomboş muhabbetlere hızlıca bir bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere sunucular olarak boş yapmak maç sunmanın yanında en sevdiğimiz aktiviteler arasında. Hadi bakalım neler zırvalamışız, hızlıca görelim. Bu hafta analiz masasında bir MVP rekabeti patlak verdi.
Diğer ekranlarımız hazır mı sevgili rejim? Bilgi alabilir miyim? Tamamdır. O arada
Ne ekranımız var ki zaten daha?
Yani
tahminlerimiz var. Günün
Ya tahmini yarın
tahminler,
kapanışı var.
devam ederiz zaten.
fikstür, yani puan durumu, sonuçlar,
<laughs> Aynen. Bak adam hakim yayına laf ediyorsun.
işte yayının MVP'siyim.
Laf ediyorsun adama,
Abi
Aynen.
MVP'yim diyorsun.
adamın yeteneği olmadığı için böyle hasıl statlarıyla kurtarmaya çalışıyor araları.
Aynen. Aynen, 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 aynen.
İşte analistim, yayını takip
Abi fikstürü yarın
Bak
ediyorum falan diye.
görürüz. Bugün bak işte çok basit.
yani sadece laf kalabalığı yapıyor. Farkındasın değil mi?
Fikstürü yarın görürüz. Tahmin yarışması zaten yarın devam ediyor. Bir yere kaçmıyor ki abi.
Buyur reji, sevgili rejim veriyor bize ekranımızı. Maç sonuçları
Zaten Johnny sonuncudur yani.
Yani bunu ekrana verip sonrasında Aral'ı komple ekrandan alabiliyor muyuz <laughs> Sayın Reji?
ekranımızı. Bu arada full sağ taraf kazanmış.
Fakat sevgili Reji kimin patron olduğunu herkese hatırlattı.
Çok keyifli bir hale gelir o maç.
Doğru hedef şimdi yakalandı. Teşekkür.
Evet,
Sesimi kesti gerçekten.
Sessizlik. Evet.
İnanılmaz.
En sevdiği grafik geliyor dediler.
Neyse yani MVP burada kendisini belli etti zaten.
Johnny niye sonuncu değil ya?
MVP burada kendisini belli etti.
Johnny bugün Fenerbahçe'yi bildi çünkü.
Siz istediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Söz uçar, yazı kalır.
Beni Dark Passage yaktı.
Size beni sonuçlar hatırlatır. Buyurun.
Bu cümleleri her kurduğunda bu arada dibe doğru koşuşum başlıyor, hatırlatırım.
Ya neyse.
Yapma.
Hayır.
Boş yapma seansı esnasında maçta aksiyon olunca Regarnur boşu hemen sunuma aktarmış.
Sevgili izleyiciler, Johnny sabahtan beri içeride maçı izlediğimiz yerde bir beni darlıyor, bir Yufoni'yi darlıyor, bir Scarlet'ı darlıyor.
Troll.
Şimdi de Pop'u darlayanlar var. Düşecek mi? Son perde açıldı. Sağ sol yapmaları lazım ama Rioni göğüs kürüyor. Ona vurma, bana vur, o da çocuk dercesine ve Pop'u kurtarmayı başardı. Andrei'nin üzerinde de bir ulti kullandı ve Elremir'in yetişeceği kadar vakit kazandılar. Vakit kazanmak nedir?
Oo!
Burada kule altı yapmaya çalışan Five önünde ama bunu başarabildiğini söylemek güç.
Eldemir ulti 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 ulti.
Teşekkürler Regarnur. <laughs> Evet, DP Galacticos karşılaşmasının galibi Dark Passage oldu. Onlar da 3. galibiyetlerine ulaştılar ve haritayı kaybedip savaşları kazanan bir DP vardı.
Niye öyle oldu sence?
Ne bileyim canım, sensin analist.
E tabi bomboş duyar kasmadan maç sunmanın da keyfi çıkmaz. Johnny'yi izleyelim.
Johnny.
Niye ikisi de yordu?
Yani Harvard'a girmiş bir gençle Türkiye'de üniversite sınavına giren bir genci karşılaştırmak gibi oluyor bu.
Duyar kasayım mı? Bak.
Kalsana.
<laughs> Abi nasıl ya?
Aa bize Harvard daha mı iyi ya bize?
Ne oluyor ya? <laughs> Ben Marmara'da okudum yani. Benim neyim eksik?
Bolulu takımın motivasyonunu nasıl yüksek tuttuğunu yayında da gösterdi.
Ya şöyle, takım toplandığında tabii aynı şeyi yaşadım. Ya 2019'daki kadroda hani ben bir de 2017'de böyle hissetmiştim. Yine o da bir Fenerbahçe kadrosuydu. Bu kadar şey yapmıyordum hani bu kadar mutlu olmamıştım ama yapma yapma.
Düğündeki kostüm sözü mü? Aral Veren'in bize söylemek istedikleri olabilir mi?
Hadi bakalım.
Düğünde bana kostüm sözü verdin. O kostümü giyeceksin, ben anlamam.
Böyle her şeyi paylaşılmaz abi.
<laughs> Ya Allah Allah.
Public'le paylaşılacak şey var, paylaşılmayacak şey var.
Ya bu Aral bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama ne oluyor abi bu analiz masasında?
Abi Victor niye yok bizim ligimizde şu an?
Abi çok, çok güzel bir impression yapacağım şimdi. Hazır mısınız? <laughs> Öldü 3 kişi.
Şimdi de son dakika ve kimsenin bilmediği flash bir haberle karşınızdayız. Papara Supermassive Blaze kadrosuna yeni bir isim dahil etti.
Var. Son vuruş için yeterli değil.
Star Screen!
Yalnız Starscream burada bir 3'e 1 yapıyor. Senin yaklaştı. Bombardımanla birlikte birini yakalayabilir. Hala sarı kart var ama bitmek üzere. Yampiri öyle bir blokladı ki. Yani NBA'ye transferini istiyor Yampiri.
Yampiri'den müthiş hareket orada gerçekten hani.
Şimdi Starscream.
<laughs> Açıyla gelen bu ulti olmadı. Yalnız Yampiri'ye gerçekten burada bir madalya takmak lazım.
Şampiyonluk Ligi bu hafta birbirinden muhteşem oyunlara sahne oldu. Ama bu oyunların bazıları diğerleri kadar meşhur olamadı. Hadi gelin iyi denemeydi dediğimiz gönüllerin birincilerini bu haftalık misafir edelim.
Geliyor. Ya burada Meganar'ın da birazcık bitmesini de beklediler Johnny ve Hop'u kullandıktan sonra güzel oyun. Stray de onunla beraber kullandı. Ray'den yana adımlar güzel geliyor. Kuleyi de yeterince iyi dağıtamadı gibi ama Kireas zamanında ayrıldı oradan ve Ray müthiş bir ölüm tuzağından.
Güzel çıktı, güzel çıktı. Audi!
Bari yorumumuzu bitirseydik Andariel. Durun anlatmayın anlatmayın, benim bir planım var dedi be.
11 takımının aldığı üstünlükle beraber fişi çekecek hamleyi yapmak istiyor ama Crazy'nin farklı planları var.
Fokus tamamen pozisyon dışında ve Sparkle 7.
Eridi köfte.
skoru buluyor. Fokus güzel hamle. Buraya kadar altında aldı. Crazy'den de ulti kullanılmıştı onun üzerine. Crazy şimdi içeri giriyor ama arkadan hasar desteği biraz zor gelecek Focus'tan.
Jewel en iyi 5 hareket videosuna ikinci oyununu koymaya da nereden baksanız çok yaklaşmış.
Gelebilecek hiçbir arkadaşı yok. Yani tabii Five Ronin'den dönüş başlangıcı. Jul bu arada belini kırdı ama.
Aa.
ŞL'den gelen haberlerimizin sonuna geldiğimize göre şimdi sıra globaldeki temsilcilerimizde. Bakalım onlar kendi liglerinde neler yapmışlar. Üçüncü hafta karşılaşmaları tamamlanan LEC'de Armut'un takımı Mad Lions 4 galibiyet ve 3 mağlubiyetle 4. sırada. Gördüğünüz üzere Armut League of Legends konusunda oldukça başarılı fakat o kadar da parlak olmadığı konular da var.
Germany or Belgium? <laughs> Which one is it? Or France? Denmark? France. Denmark. Germany? No. France? No. <laughs>
Mad Lions'ın hemen üstünde 3. sırada Broken Blade'in yeni takımı G2 Esports bulunuyor. G2 geçtiğimiz hafta aldığı Fnatic galibiyetiyle zirveye göz kırpmaya başladı bile.
Oh, I respect it.
Okyanusun diğer tarafında ise lig aşaması henüz başlamadı. Temsilcilerimizin boy gösterdiği Lock-in turnuvasını uzun bir aradan sonra sahalara geri dönen Bjergsen'ın yeni takımı Team Liquid kazandı ve ödülün sahibi oldu. Luger, Kuzey Amerika Akademi Ligi'nde gösterdiği başarılı performansın ardından CLG'nin ana kadrosunda kendisine yer buldu ve gruplardan çıkmayı başardı. CLG turnuvaya çeyrek finallerde veda etti.
For the electrocute and the shots come through, Luger.
Bu sene LCS'te mücadele edecek tanıdık bir sima daha var. Blue, Dignitas kadrosunda mücadele edecek olan Blue, takımıyla yarı finallere kadar yükselmeyi başarsa da Team Liquid engeline takıldı. Ve tabii ki geçtiğimiz sezonun şampiyonu Closer. Grup aşamasını lider tamamlayan 100 Thieves, çeyrek finallerde sürpriz şekilde Blue'lu Dignitas'a 2-0 mağlup oldu. Eski bir şeyle oyuncusunun hakkından kim gelebilir? Tabii ki başka bir eski şeyle oyuncusu. 2022 Şampiyonluk Ligi kış mevsiminde Scarlet'ın Not Defteri'nin ilk bölümünün sonuna geldik. Bu lig aşaması boyunca da Şampiyonluk Ligi'nin nabzını tutmaya her hafta devam edeceğiz. Defterime yazdığım boşlar, dedikodular, atışmalar ve daha fazlası sizlerle olacak. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.